Selamun aleyküm. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Buckshot diye bir oyun oynayacağız. Gördüğünüz üzere oyuna yeni girdim. Ee, bu oyunu biliyorsunuzdur. Steam'de var. Şimdi oyunu zaten girince anlarsınız oynayınca. Bu tarz videolar için eh, konuşamadım. Bu tarz videolar için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Oyuna başlayalım bakalım. Birini bekliyoruz şu an. Evet, gelin. Benimle oynayacak var mı arkadaşlar? Ha, biriyle oynamaya başladık. Evet arkadaşlar, oyuna başladık gördüğünüz üzere. Başlıyoruz. Kazanacağım. İzleyin. Round bir. Şimdi böyle özelliklerimiz var. Bu bunu kullanınca iki tane can götürüyor. İki kere ateş ediyorum. Bu da zaten can. Can veriyor bir canımız gittiğinde. üç dolu, altı boş. Evet. Şu kelepçede karşı tarafın bir kere oynamasını engelliyor. Bir tur. Ben de. üç dolu olduğuna göre, altı boş olduğuna göre bence biri boştur diye düşünüyorum. O yüzden kendime sıkıyorum. Evet. Bence diğeri de boştur arkadaşlar. Kendimi riske atacağım ve kendime sıkacağım. Hadi boş olsun, boş olsun hadi. Hayır, hayır boş değilmiş. Tamam, bir şey olmaz. Bir canımız gitti. Daha burada iki canımız var. Olsun tamam. Şu an iki dolu var. Bakalım adam ne yapacak. Evet, adamı izliyoruz. Bana sıkmayı tercih etti. Ve boş çıktı. Evet. Ee, adama sıkmayı deneyeceğim. Bence dolu çıkar. Dolu çıkacak. İzleyin. Evet, tamam. Şu an berabere. Durun berabere. Hadi bakalım. dört dört. Seni yeneceğim dostum. Öleceksin. Şimdi şu an bir dolu var. Kaç boş var? Hesap şu an unuttum. Büyük ben olsam kendime sıkardım. Evet. Adam da öyle yaptı. Dolu çıkarsa ne gülerim. Boş çıktı. Sanırsam e, şu an dört boş var. dört boş olması lazım. dört boş bir dolu. Evet. Ne yaptı? Kime sıkacak? Evet, kime sıkacak? Kendisine sıkmayı tercih etti. Bence bir canı gidecek. Ölecek. Oo, helal lan. Şu an üç boş var.
üç olması lazım aynen. Bence bunu evet. Kesin dolu gelecek bak. <laughs> Oh, boş. Birisi girip şu testleri kullansam mı? Yok, denemeyeceğim. Ben direkt adama sıkmayı tercih ediyorum. Çünkü bu yani dolu gelsin artık. Hadi. Oy. Tamam, diğerleri boş. Adamın canı üç, benim canım dört. Aslanım. Bu oyunda beni yenemezsin. Hadi yallah. Hadi bakalım, sıksın kendime. Round iki. Bir adet şeyimiz var, merceğimiz var. Kolamız var, soda. Bu şu mercekler şey içindeki mermi gösteriyor. Dolu olup boş olduğunu gösteriyor. Bu da rastgele bir mermi atıyor bunun içince. Boş dolu fark etmiyor. Bir dolu var, üç boş var. Öyle gördüm. Adam can işte işte. Helal olsun sana. Helal lan sana. üç boş olduğuna göre ilk kendisine sıkacak, evet. İnşallah dolu gelir inşallah. Hadi. Boş geldi. <clears throat> Şu an iki boş bir dolu. Onu bana sıkacak bence. Evet, düşünüyor. Evet. İnşallah boş gelir, amin. Hadi. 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 Hayır. Olsun. Canımız var. Ben şimdi kendimi riske atmayacağım. Canı kullanacağım. Canın bir tanesini kullanalım arkadaşlar. Evet. Şimdi. Hmm, içindekine baksak mı acaba? Bakalım mı? Bence gerek yok. Yok lan, gerçi hepsi boştu. Şimdi aklıma geldi, hepsi boş. Şey yapacağım. İçine bakacağım ve testereyi kullanacağım arkadaşlar. Oo, gene büyük. Oğlum çok iyi lan. Testere geldi. Adamla aynı şey geliyor. Hah, oo tamam. Ben de boyun. Ben de boyun arkadaşlar. İki dolu, iki boş. İki tane doluyu adama denk getirsin, bir tane adam ölüyor. Şimdi. Önce bir içine bakalım. Bakalım içinde ne çıkacak. Boş. Bunu kendime sıkıyorum. Sık kendime. Tamam. Kendimi riske atmayacağım arkadaşlar. Bir tane daha büyüteç kullanacağım. Ne olur ne olmaz yani. Hatta önce şu kelepçeyi bir taksın şu. Tak kelepçeyi. Bakalım tekrardan. Bir sürü kelepçemiz şeyimiz var zaten. Büyütecimiz var. Gerçi bir tane kaldı da. Tamam, dolu. Diğerine de bakacağım. O da dolu çıkarsa her türlü adam öldü ya. Gel buraya. Elveda. Tamam, iki canı gitti.
Evet, geriye kaldı iki can. Taktiksel oynuyoruz bu oyunu arkadaşlar. Konuşamadım. Hmm, şimdi tekrardan bakıyorum. Bakalım. Boş. Sana şöyle bir artistlik yapmak istiyorum kardeşim. Full canlı öldüreceğim seni. Evet, beş canım var. Bunu kendime sıkıyorum. Evet. Görüşürüz dostum. Öleceksin sen. <laughs> Ve öldü. Kazandık arkadaşlar. Boom. Oh yeah. Ve bitti. Kolaydı. Gram da zorlanmadım. Yani. Evet, ne oluyor? Oo, paralara bak. Huhu, zengin oldum adamım. Evet. You won. Eyvallah eyvallah. Pa- paralarla gidip ev alacağım, araba alacağım, hep, hepsini alacağım. Her şeyi alacağım. sekiz yüz elli beş dolar. O da iyidir. Niye bin dolar değil? Evet. Kazandık arkadaşlar. Ee, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Eğer bu oyunu beğenirseniz, devamını isterseniz e, yorumlara yazın. Çekerim bu videonun devamını. Bu tarz videolar için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.